Niye böyle? Kabul etmeyiz artık seni, tamam mı? Sizin eleman var mıydı ya?
Aha, bir tane elemanımız var. Ufak.
Kaç yani şey sipariş? Yani kasaptan, bir kasaptan almıyor musunuz?
Kasaptan alıyoruz.
Hangisini?
Kesler.
Evet, kasaptan.
Sağlığımız için kurallara uyalım. Sağlığımız için kurallara uyalım. Kontrollü sosyal hayat dönemindeyiz. Lütfen rehavete kapılmayalım. Tedbiri elden bırakmayalım.
Hadi hayırlı işler olsun inşallah. Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Güle güle. Sağ olun. Kimse ne gelen bizden başka gelen giden yok herhalde.
Görüyoruz bunu. E siz de geliyorsunuz, o da, o da geliyor.
Hadi hayırlısı inşallah.
Sağ olasın.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ekip arkadaşlarımızla birlikte ilçemizde Kovid on dokuzla ilgili bilgilendirme yapmak için e, bugün bir
Evet.
ne, denetime çıktık. E, bilgilendirmelerimizi yaptık e, esnaf arkadaşlara.
Ee, biz denetim e, komisyonu olarak ilçe sağlıktan, e, belediyeden, esnaf sanatkarlardan, e, gıda tarımdan arkadaşlarla birlikte gerekli denetimleri yapıyoruz. Denetimlerde eksiklik bulduğumuz eksikleri dile getiriyoruz ya da arkadaşlara uyarıyoruz bu konuda. E, uymayanlara gerekli ceza işlemi uyguluyoruz. E, denetimlerimiz devam ediyor.
İlçe Tarım Müdürlüğü'nde gıda kontrol görevlisi olarak görev yapmaktayım. Şu anda Kovid on dokuz kapsamında, tedbirleri kapsamında bütün işletmelerimizi teker teker dolaşıp sosyal mesafe, hijyen, maske konusunda bilgilendirme yapıyoruz. Konuyla ilgili e, arkadaşları bilgilendiriyoruz. E, sorumlu işletmelere ceza işlemi uyguluyoruz. E, denetim ekibi olarak bütün işletmeleri tek tek dolaşıp bu konularda bilgilendirme yapıyoruz.
Hastalıktan dolayı e, bu hijyenik ürünlerine çok dikkat ediyoruz. Hijyenik e, olarak dezenfekte, kolonya, e, hazır havlu, e, hazır e, eldiven, her şey, her türlü şeyi kullanıyoruz. E, her şeye dikkat ediyoruz. Randevu sistemidir zaten, herkes biliyor. Gereken her şeyi yapmak zorundayız kendimiz için.